Pendik'te IŞİD kampı kurmuşlar.
همة الأنصار يحملون لواءها.
İstanbul Emniyeti Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kaçak yollarla Türkiye'ye gelerek Pendik bölgesini üst bölge olarak seçen Özbek ve Tacik uyruklu şahısların Suriye'de terör örgütünün saflarına katılma hazırlığında olduğu bilgisine ulaştı. Takiplerde Özbek ve Tacik uyruklu kişilerin özellikle Pendik bölgesine bodrum katlarını kiraladıkları ve buraları eğitim kamplarına dönüştürdükleri belirlendi. Pendik'te 13, Kayaşehir'de lüks bir sitede 5 farklı adrese eş zamanlı baskın düzenlendi. Yapılan operasyonlarda 24'ü 18 yaşından küçük çoğunluğu Özbek ve Tacik uyruklu 53 kişi gözaltına alındı. Evlerde yapılan aramalarda grupların Suriye ve Irak'ta gidecekleri çatışma bölgelerinin haritaları ve irtibatların olduğu dokümanlar ele geçirildi. Gözaltına alınan 29 şüpheli Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde sorgulanırken 24 çocuksa Pendik Çocuk Büro Amirliği'ne götürüldü. El-Kaide uzantısı olarak daha çok Afganistan sınırında faaliyet gösteren Özbekistan İslami Hareketi, geçtiğimiz Ağustos ayında IŞİD'e biat ettiğini açıklamıştı. Özbek istihbaratı Suriye'de 5000'in üzerinde Özbek militanın IŞİD saflarında çalıştığını rapor etmişti. IŞİD'in Özbekistan'daki bazı radikal grupları kendi saflarına çekmek için 20 ila 30 bin dolar arasında para vaadi yaptığı ileri sürülüyor.